Biz de bu ülkede bu virüslerle yaşamayı öğrendik. Öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tohumları yüz yıl önce atıldığı için yani bu, bu, bu jenerasyon kendini imha etmeden, bu jenerasyon bitmeden
Tabii. Tabii. Böyle gezeceğiz burnumuzda. O ne demek? Terminator kendini imha etmeden fıs fıs sıkacağız üzerlerine hepsini.
bunlardan kurtulabilmenin imkanı yok. Bunlar öyle fıs fıs ölen virüsler de değil. Niye bunu söylüyorum? Türkiye'de, bu ülkede ne zaman iyi bir şey olsa bunu pisletmek, çamur atmak için her türlü hamleyi gerçekleştiriyorlar. Veli Ağbaba'dan bahsedeceğim. Yani yeniden döndü, dolaştı mevzuyu bir iki sene önce konuşulan, üç beş sene önce konuşulan meseleyi yeniden ısıtıp yeniden gündeme getirdi.
Maalesef ya. Yazık ya.
Yani e, bu T üç Vakfı, Türkiye Teknoloji Takımı denilen T üç Vakfı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğu bir protokol vardı.
Evet.
Tamam, bu protokol neticesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gösterdiği yerlerde, bak gösterdiği yerlerde Deneyap Atölyesi diye atölyeler kuruluyor.
Evet. Biliyorum.
Bu atölyeler sayesinde İstanbul ili içerisinde bilime, teknolojiye, havacılık sanayine, şuna buna dokunabilecek, bilimle hemhal olabilecek, haşır neşir olabilecek bir nesli ya da olmasa bile bunlara böyle en azından bu virüsü, bilim virüsünü, havacılık virüsünü, teknoloji virüsünü enjekte edebilecek ortamlar sağlansın diye bir protokol yapmışlardı.
Ya.
T üç Vakfı ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ortada bir para alışverişi yok. Ortada bir nakdi alışveriş söz konusu değil. Bunların hepsi raporlar halinde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin raporları halinde yazıldı. Fakat ne olduysa, nasıl bir şey olduysa bu Veli Ağbaba, e, C H P'nin e, P M üyesi mi aynı zamanda bilmiyorum tam titrini, milletvekili olduğunu biliyoruz ama e, bir açıklamayla
Hah.
bu T üç Vakfı'nın yine belediyeden para aldığı, para aldığı mevzularına girdi.
Hemen mi?
Başta Haluk Bayraktar olmak üzere T üç Vakfı'nın mütevelli heyeti bu konuyla ilgili hukuki haklarını kullanacaklarını söylediler.
Evet. Çok konuştular. Selçuk Bayraktar, Haluk Bayraktar tabii.
Ve bununla ilgili olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yani burada bu kadar ortak güzel iş yapıyoruz.
Mahkeme verdiler zaten.
Bunu yalanlamadığı müddet yalanlamazsa bu protokolü biz iptal edeceğiz dediler.
Evet.
Şimdi mevzu bu tarafa taşınınca hani T üç Vakfı'nın tuzu kuru kardeşim. Para almadığımı biliyorum. Burada hani bir bu ülkeye hayırlı olsun diye, hayırlı olsun, faydalı olsun diye bir iş yapıyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile. Belediye değişmesine rağmen ortak çalışmayı sürdürüyoruz. Bir sıkıntı yok bizim açımızdan da, belediye açısından da. Ancak C H P'li bir isim bunu yapıyorsa Büyükşehir bunu yalanlamalı dedi. Bekliyoruz. Hala yalanlama falan yok. Ee, Ekrem İmamoğlu P R çalışmalarından fırsat bulursa bu konuya da bir değinirse iyi olacak. Fakat Veli Ağbaba meclise çıkıp bir de bu, bunların böyle matematikle imtihanları hakikaten artık şey oldu. Ee, üzerine kitap yazılacak hale geldi.
Evet. Ne demiş?
Bir şeyler açıkladı da ben çok anlamadım. Sen anlayacak mısın? Buyur bir dinleyelim bakalım Veli Ağbaba'yı.
Bakayım.
kırk bir nokta bir trilyon para, e, kırk bir nokta bir trilyon yardım yapıldığı ortaya konulmuştu. Destek verildiği ortaya konulmuştu. T üç Vakfı'na kırk bir nokta bir milyon, bir milyar, pardon kırk bir nokta bir trilyon destek verildiğini, kırk bir
kırk bir nokta bir milyon, milyar, trilyon, e, milyon, e,
Bu herhalde böyle ya. Bu Allah korusun. Bak ben söyleyince gülüyorlar ama Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu iktidara eğer Allah korusun Türkiye'yi C H P falan yönetirse şu A B'ye girdik meselesini Avrupa Birliği zannedersin de Afrika Birliği'ne girersin.
son kaç? Bir dakikamız kaldı.
Bu, bu hesaplar bunu gösteriyor. A B'ye girdik baba. Nereye? A B'ye girdik. Hani ne o? Afrika Birliği. Hadi ulan biz şey derken
Binali Selçuk. Vallahi Selçuk Bayraktar'ın yapmış olduklarının zekatının binde birini ödeyemezler bunlar.
hiç.